Farioli. dokuz puan son beş haftaya girdi.
Öndeydi.
Fakat P S V gelip kupayı elinden aldı.
Son
Farioli maç sonundaki yaptığı açıklamalar sonunda da istifasını verdi ve Ajax takımından istifa etti. Şu an Erik ten Hag hemen Farioli'nin ardından yazıldı. Bilmiyorum tabii. Hatta Tadic'in de geri alınıp hani Erik ten Hag'da bir tekrardan senaryo sistem oluşturma hikayesi olarak düşünüldü.
sistem.
Ben e, bire, biraz bir şeyler söylemek istiyorum. Sonra pası sana atayım. Şöyle, Ajax geçen sene zaten çok kötüydü. Aslında.
Evet.
Yani geçen sene ilk kez Hollanda Ligi'nin de en kötü sezonunu geçirmiş olabilir kendisi yani. Çok kötüydü. Bu senenin başında da hatta hiçbir beklenti yoktu. Şimdi yani beklentisiz camialarda ya da beklentisiz dönemlerde birinin gelip bir şeyler yapıp oluşturması tabii ki de o an seni beklentilere sokuyor. Fakat ben çok şans tanıyıp çok da umutlanma taraftarından olmazdım.
Şans tanı tanırdım bu arada.
Neden? Abi zaten senin beklentin yok. Adam geldi size bir başarı hikayesi sundu. Olurdu olmazdı.
Geçen sene, seni geçen seneden daha iyi bir hale getirdi mi?
Heh.
Evet, son beş haftada batırmış olabilir ama sana bir anlayış, sana bir felsefe, bir bakış açısı sunmuş ve oradan sonuç almış. Ya bırak devam etsin. Ha baktın devam eden sezonda.
Belki de devam et eder, kendinden istifade etmiş olur. Bilmiyorum yani onu.
Ya, tabii oranın detayını bilmiyoruz ama bence yönetimin de ikna etmesi. Bak sen geçen seneye göre daha iyi yaptın.
Evet.
Biz sana güveniyoruz, seni destekliyoruz ve bu şekilde devam et. Kötü gidişat sürse önümüzdeki sezonun yarısında ayrılırsın ve yine camianın bildiği Ten Hag'ı falan getirirsin.
Hı hı.
Ama bence şans tanınmalıydı.
Beklentiyi adam kendi yükseltti diye beklentiye de hemen saplanmaya alışmayın yani.
Evet yani.
Adam yükseltti zaten bunu yani. Sen sen belki başkası gelse, atıyorum Farioli gelmedi. Bilmem ne isimde biri geldi. onuncu sırada olacaktı belki takım zaten.